İstanbul Beyoğlu Miniatürk'te gezerken bir de gözümüze Nevşehir'de bulunan peri bacaları çarptı. Bunlarla ilgili kısa bir görüntümüzü alalım ve yine yolumuza devam edelim. Bilindiği gibi peri bacaları Nevşehir'e 7 kilometre mesafede bulunmaktadır. 7 kilometre mesafede bulunan Kapadokya olağanüstü güzelliğiyle hem yerli hem de yabancı turistler açısından ilgi çekici bir yerdir. Peri bacaları yabancıların hazırladığı Türkiye'deki gezilmesi gereken yerler listesinde bile çoğu yerlerde ilk sırada yer aldığı da bilinmektedir. Yani bu vesileyle peri bacaları Nevşehir'e gidip gezilmesi ve görülmesi gereken yerlerdendir.